Ben iktisat öğrencisi birinci sınıfım. Bayburtluyum. Bayburt için güzel olmuş. Öğrenciler için de gayet hoş bir ortam. Yani gezip görmek için veya boş zamanları değerlendirmek için çok güzel bir ortam.
Bence çok güzel bir ortam olmuş. Daha da genişlemesini istiyoruz buranın.
Belediye başkanımıza, belediye görevlilerine de çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir mekan olmuş. Baharın gelmesiyle de tabii ki buralar daha şenlenmiş ama temiz tutulması elbette ki daha elzem bir şey. Bunu sadece belediye personelinin değil, vatandaşın da koruması lazım. Çünkü bunlar birer milli servet. Onun için halkımızdan daha duyarlı olmasını istiyoruz.
Selam aleyküm, kolay gelsin. Ben Suheyla Karnazi, Afganistan memleket. Buraya geldim 8 ay. Çok teşekkür ediyorum. Hacı Ali Polat, Vali Fatma Sosyal herkese. Çok teşekkür, çok bana yardım. Bu parka çok güzel, çok güzel yani çocuklar geldin. Çok yani ben evet.
Çok iyi.
Çok teşekkür ediyorum belediye, vali, herkes ki bana yardım.
Selamünaleyküm, ben Emir. Soyadım Barati. Ondan sonra bu parkı çok güzel. Hacı Ali Polat'dır. Hacı Ali Polat.
Teşekkür.
Hepsi teşekkür ederim. Başkan hepsi insanlara Bayburt çok güzel.
Selamun aleyküm. Ben Sahi Barati, memleket Afganistan. Park çok güzel. Hacı Ali Polat teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkür. Çok Allah razı.